Merhaba, ben Erkan Hocanız. Çemberin analitiği sorularıyla devam ediyoruz. Şimdi e, bize A ve B diye iki tane nokta vermiş ve A B'yi çap kabul eden çemberden bahsediyor. Şimdi çocuklar, şöyle hemen bir küçük geometrik yorum için şuraya bir tane şöyle bir çember çizelim. Bu çemberi çizdikten sonra bizden istediği şey neydi? Bunları çap kabul eden iki tane nokta vermiş. Bak görüyor musun? O zaman ben burayı şöyle birleştirdim. Bunlardan bir tanesi A, bir tanesi de B noktası. A noktasının koordinatları eksi üçe yedi ve B noktasının koordinatları da beşe bir. Tamam. E şimdi çocuklar, ben bunların tam ortasını işaretlersem burası bana merkezi vermez mi? Verir. E merkezi nasıl bulacağım? Apsisleri topla ikiye böl. Yani eksi üç artı beş bölü iki virgül ordinatları topla yedi artı bir bölü iki. O zaman işte bu bana nereyi verecek? Merkezi. O zaman demek ki merkezin koordinatları iki, iki, ikiye böldüm. bir, sekiz, ikiye böldüm. dört, at cebe. Hocam yarıçap yok. Hemen bulalım. Nereden bulacağız? İki nokta arasındaki uzaklık, çünkü bire dört olarak burayı da bulduk. O zaman buradaki R bize hangi uzunlukla gelecek? O A uzunluğuyla gelecek. Apsisler farkı yani bir eksi eksi üçten artı üçün karesi. Sonra yedi eksi dört ya da üçe, yedi eksi dört ya da dört eksi yedi alabilirsin, hiç fark etmez. Çünkü hani kare alınacak ya neticede, çok da önemli değil orası. Bunun karesinin karekökü de sana yarıçapı verecek. O zaman buradan r kare eşittir dört. Burası seni nereye götürdü? on, altıya götürdü. üç, burası da seni dokuza götürdü. O zaman r kare yirmi beş oldu. Bitti. Ters işaretli fikrini de lütfen unutma. O zaman x eksi bir yazacak, x eksi bir yazacak, y eksi dört yazacak. E bir de ne yazacak? yirmi beş yazacak. Demek ki aradığımız cevap E seçeneğinde olmalıymış diye söylemeliyiz.